Normal aralık hizaya gel. İleri bak. Gökhan sen de geç yerine. Gökhan'cığım istersen senin yerine adam tutalım da o geçsin hizaya ha? Geç.
Sana diyor babacan, sana diyor.
Kartopu konuşma kendi aranda.
Geçti babacan, geçti. Sen kuş uykusuna devam et. Hadi canım. Hayret. Piş, piş.
Tüfeksiz hareketler için çift kol aralığı hizaya gel.
Buyurun
Sabah sabah bu ne ya?
Ama bıktım ama var ya şimdi bıktım ama. Yani tek kol çift kol bitti.
İleri bak. Konuşmayın kendi aranızda. Konuşmayın. Tüfeksiz hareketler. Birinci hareket. Toplu komut. Arttırarak 4 tekrar. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, 4, 5, Doğru yapın babacanlar. Arap kızı camdan bakıyor.
Günaydın komutanım.
Günaydın, günaydın. Çoğu yanlış yapıyor hareketleri.
Ben de onu takip ediyorum komutanım.
Buradan mı?
Ahmet Başçavuş yanlarında komutanım. O da bu eğitim verebilecek kapasitede.
İyi iyi. Vedat postalığımı yapmak için uğramıyor artık. Yoksa siz mi emir verdiniz?
Hayır komutanım. Herhalde revirde işleri yoğundu. Komutanım, canınız bir şeye mi sıkkın?
Yo, sıkkın falan değil. Gayet iyiyim.
Arkadaşlar.
Sağ olun. Sağ olun komutanım.
Kusura bakmayın komutanım. Son anda bir telefon geldi de.
Önemli değil, otur Levent.
Oo, bugün yemekler çok güzel.
Etli dolma, pilav. Ben çorba içiyorum. Bence yeterli.
Vallahi çok haklısınız komutanım.
Çok isabet buyurdunuz komutanım. Oo, saat de kaç olmuş?
Aa, değil mi ya?
Ya.
Ya.
Biz gidelim mi Ahmet Başçavuş'um?
Gidelim tabii komutanım, biz gidelim. Gidelim.
Hayrola arkadaşlar?
Komutanım biz şey kadar gidecektik de...
Komutanım, engelli parkurunu denetleyecektik de bazı engeller mi bozulmuş bir şey? He.
Bozulmuş mu? Nasıl oluyor da bozuluyor üsteğmenim?
Vallahi bilmiyorum komutanım. En son siz eğitim verdiniz.
Yo yo, bozulmuş derken öyle çok önemli bir şey değil yani. Ufak tefek şeyler. Bu bozulmamış, incinmiş.
Ne?
Komutanım, ben daha sonra gerekli bilgileri size arz ederim. Hı? İnelim.
Yemeklerinize dokunmadınız.
Rejim yapıyoruz ya komutanım.
Aferin çocuklar, aferin.
Sağ olun komutanım.
Görüyor musun Levent? Diyet konusunda ne kadar azimliler.
Görüyorum komutanım.
Ay hiç keyfim yok Şebnem. Acayip ağrılı geçiyor bu ay. Bilmiyorum ya. Geçen ay ne güzel hafif atlatmıştım. Ağrıdan sinir bastı yine. Bak yine sulamamışlar. Ha? Deve tabanı mı? <laughs> Yok, yalnızım. Haklısın Şebnem. Hı? Evet, başka tedavi deneyeceğim. Bu tedavi çok ağrı yapıyor. Mide hastalığı. Mide hastalığı dedim ya. Çok işim var Şebnem, sonra görüşürüz. Masamı temizledin mi asker? Kıldan tüyden hiç hoşlanmam.
Temizledim komutanım.
Bir de dedikoducu askerlerden hoşlanmam. Ama bunun konumuzla bir ilgisi yok, değil mi?
Yok komutanım.
Güzel. Ben sınav için dershaneye gidiyorum. İmza için evraklar gelecekti. Oraya getiriver.
Emredersiniz komutanım. Ağrı. Tabii sinir.
Günaydın komutanım.
Ne arıyorsun Levent tatil günü burada?
Spor yapmaya geldim komutanım. Siz dün gelirken de gazete al demiştiniz.
Ay unutmuşum ya. Saat kaç Levent?
7.30 komutanım.
Uf ya kaç saattir oynuyorum.
Bu level'ı geçtikten sonra yeni güçler alabiliyorsunuz.
Aa çok iyi. Vallahi saatlerdir oynuyorum anca buraya gelebildim.
Belli oluyor komutanım. Gözleriniz altı simsiyah çökmüş.
Hadi ya. Çok mu kötü?
Komutanım. Kahvaltı ettiniz mi?
Yok, pek vaktim olmadı Levent.
Tamam. Size de tost söylüyorum o zaman.
Teşekkür ederim. Bu ne hal asker?
Suzan Hanım ehliyet alacak da komutanım. Ben de ona ders veriyordum.
Tabii. Her taşın altından ya Suzi ya Ferit çıkıyor zaten. Bu çamurlar ne böyle?
Komutanımızın arabası çamura saplandı komutanım. Ben de...
Tamam kes!
Ortalık batmış. Şu hale bak. Hem bu kıyafet ne böyle? Hem senin ne işin var burada? Sen ceza mı istiyorsun yoksa kaşınıyor musun Ferit?
Özür dilerim komutanım, hemen gidiyorum. Zaten sinirlisiniz, ben daha fazla sinirlendirmeyeyim sizi.
Hemen asker! Gözüme görünme bundan sonra.
Derhal komutanım.
Bir daha da odada öyle sessiz sedasız durma.
Emredersiniz komutanım.
Temizle buraları. Şimdilik görmezden geliyorum Ferit.
Sağ olun komutanım.
Çeneni de sıkı tut asker.
Tutarım komutanım.